Evet.
2023'ün son aşkı da geldi.
Evet İrem Hanım, nerede göreceksiniz biz dedin, geleceğiz dediniz ve geldiniz. Altın Kelebek Ödül Töreni'nde nasip ve kısmet oldu. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle birliktelikten bahsedeyim. Çok da güzel görünüyorsunuz bu arada.
Teşekkürler sağ olun efendim. Ben de aynaya baktım az önce bir beğendim ikimizi. Hoşuma gitti <laughs> gördüğüm şey. Ee, ben her sene bir şekilde altı kelebekte oluyorum. Bazen ödül veriyorum, bazen şov yapıyorum. Bazen altı ödülle sahneye çıkıp dağıtıyorum. Bugün açılış şovu bana kısmet oldu. Bir ayda çok kanlı bir süreç geçiyor. Yani şu an dipçik gibi durduğuma bakmayın. Sabah ateşim 39'du. Ee, bel ala, belle alakalı büyük sıkıntılar yaşadım. Fizik tedavilerden dans provalarına. Ama her zaman ne derim? Ölüm yeter derim. İnşallah hani benden öte benden ziyade bir aksilik olursa o ayrı ama e, bilmiyorum güzel çalıştık ve eşi benzeri var mı? Yok.
Bence sevginin gücü iyileştirir derler. Sonuna kadar da haklılarmış. Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Yani çok güzel bir şov bekliyor. Yani bence izleyip göreceğiz yani.
Beraber fotoğraflar da paylaşılıyor. Ee, görüyoruz, takip ediyoruz. Beraber gece Özgür arasında, mekanında da zaten denk gelmiştik. Çok da mutlu giden bir birlikteliğiniz var. Allah bozmasın diyelim o zaman.
Efendim soru olarak İrem Hanım'a hep beton derler ama siz nasıl hitap edersiniz?
Bir şey söylemeye gerek yok bence.
Efendim kameralar
Gayet güzel.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi eğlenceler.
Sağ olun. Bana şans dileyin.
Her zaman.
Değişik şeyler olacak.
Şans sizlerle birlikte olsun.
Yani az sonra doktor gelip tansiyonumu ölçecek.
Şansınız yanınızda değil mi?
Yanımda bu arada hakikaten ona ayrı bir teşekkürüm var. Ee, en az benim kadar gönlünü koydu bu işe ve e, belgeselini çekiyor Gökhan bu işin. Yani hazırlık aşamalarından, toplantılardan, dans provalarına inanılmaz bir iş oluyor. Ee, bence benim belgesel zamanım gelmişti zaten.
Size de hayranlıkla bakıyor beyefendi.
Teşekkürler Gökhan Fırat. Yok gözlükten o.
Çok çok teşekkür ederiz.
Öyle.
Çok sağ olun.
Güzel dileklerinizi istiyorum.
Kolay gelsin.
İnşallah ölmem.
Estağfurullah.
O riski taşıyorum.
Kolay gelsin.
Çok abartıyorsunuz ama. Şöyle birazcık açılalım. Hayır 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 hayır. Beyler. Efendim olabildiğince ön tarafta olursak seslerden. Evet. Kadraja giriyorsun, kameralara giriyorsun.
Evet hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Siz de ödül alacaksınız. Hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz?
Ödül alıyor muyuz?
Ha, öyle mi?
Öyle mi?
Öyle.
Okey.
Ee, herkes çok şık gözüküyor.
İnşallah bakalım.
Öncelikle e, tebrik ederim hepinizi. Bakalım.
Evet.
Çok güzel bir iş yaptınız. Aslında hani açıklandı diye söylüyoruz da sö- girmeyelim mi oraya?
Bilmiyorum ki.
E tamam hadi girmeyelim.
<laughs> Sen benden daha iyi biliyorsun.
Nasıl hazırlandınız o zaman?
Neye?
Ee,
Geceye.
Bu akşama.
geceye evet Kerem Bey nasıl hazır?
Ha, lütfen.
Lütfen siz önden buyurun. Şaşırtalım biraz.
Bana efendim Gülfer. Bir dakika menajerimden bir tüyo alacağım şimdi efendim. Ne ne ne?
Ha tamam okey. Ha, açıklanmamış.
Ee,
Ee, ben sağ olsun muazzam bir ekiple çalıştım. O yüzden ben çok bir şey yapmadım. Onlar yaptı. Hafsa?
benim ekibim de öyle.
Okey.
Ee, çok güzel, keyifle hazırlandık. Ee, ama tabii elbisemi söylemem gerekirse Vakko Couture'dan Solus'tan giyiyorum bu gece.
Sen de mi Vakko giyiyorsun? Ben de Vakko giyiyorum.
Evet, ben de Vakko giyiyorum. Wow.
Wow, reklam mı yoksa?
Kerem Bey bugün kaplan gibiyim diyorsunuz galiba.
Çok da gü-
Broşunuzdan da onu anla.
Senin sorularına bayılıyorum ya.
Ee,
Gerçekten bak yüzüğümde de kaplan var.
Evet.
e, bende de var.
Evet muhteşem de bir enerji yakaladınız. Devam edecek mi acaba bir film projesiyle dijital platformda bir şeyler yapar mısınız?
Hı. Yani bence hemen yapmayız ama e, şahsen e, şey Hafsa çok yetenekli bir oyuncu olduğu için ben isterim.
Muhtemelen.
E, yani çünkü dediğin gibi yani güzel bir enerji yakaladık E, ve şey yani çalışması çok keyifli bir oyuncu. O yüzden tekrar neden olmasın?
Evet. Neden olmasın? Biraz zamanla biz tekrar bir araya gelebiliriz.
Peki efendim son soruyu da soralım.
Evet başka sorumuz?
Dün daha doğrusu e, çıktı bu da.
Ha?
Hadise mi diye beraber olduğumuz söylendi. Abi Biz söylemiyoruz. Sosyal medyanın yalancısıyız ama bunun için bir açıklamanız olacak mı?
Tabii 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 tabii. Yeah, yeah. Çok güzel söyledin. Sosyal medyanın yalancısıyız. Yani o yüzden maalesef e, Hadiseyi severim, e, çok saygı duyarım e, ama öyle bir şey yok.
Hı hı. Öyle bir şey.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Son olarak şunu da soralım efendim.
Heh.
E, biliyorsunuz ki çok gündeme de geldi. Kankadan sevgili olur mu? Kerem Bürsin kankasından sevgili yapar mı hiç?
Bence bana, ben bilmiyorum Hafsa öyle bir şey olur mu? Sana soralım.
Oo.
Kerem'e sordular, Hafsa'ya sormadılar.
Hayır yani bilmiyorum ki. Yani b- b- bence benim bu konuyla alakalı ne düşündüğüm çok önemli değil. Ama yani şey her şey mümkün.
Ee, evet, her şey
Her şey mümkün.
Her şey mümkün.
mümkündür.
Hafsa Hanım sizin için de mümkün müdür bu durumlar? Kankadan sevgili olur mu?
Yani yılların arkadaşıysa olmaz bence.
Akif aynı his, aynı hissi paylaşıyoruz şu an.
Olmaz.
Yes mi?
Peki o zaman çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, harikasınız.
Hiç bölmeyelim Nebahat
Teşekkürler.
İyi akşamlar efendim.
Çerek.
İyi akşamlar, herkese selam.
Harika gözüküyorsunuz. Hemen bu gece için neler söyleyeceksiniz Esra Hanım?
Ee, Altın Kelebek Ödülleri aslında yıllardır Türkiye'de çok önemli ve anlamlı e, bir ödül töreni. E, bu ödül törenine her katıldığımda o ilk ödülü aldığım zamanki duygularım aklıma geliyor ve çok heyecanlanıyorum. Çok kıymetli. E, ülke için de çok kıymetli. Yaptığımız işlerin e, ödüllendirilmesi anlamında da çok kıymetli. Burada e, bu ödül töreninde değer bulan herkese e, tebriklerimi gönderiyorum.
Efendim e, eşinizle beraber bugün buradasınız ama çocuklar ne yapıyor diye evde soralım.
Onlar da gelmek istediler. Çocuklar iyi, ödev tamamlıyorlar. Yani buraya gelmeden önce de zaten e, şuna inanamıyorsunuz. Sabah evde yemeklerini hazırlarken o didişen anneden bir anda bu kıyafete girmek e, güzel bir çelişki.
Peki efendim çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben size çok sağ olun. Çok mersi.
Çok sağ olun.
Törenindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlıyım. Böylesine köklü bir ödül töreninden ödül almak her oyuncunun hayali ve bu hayali gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyorum.
Kısa sürede bu başarıyı elde ettiniz. Bunu neye dayandırıyorsunuz peki?
Ee, aslında çok kısa süre değil, ee, yaklaşık 12 yıldan beri oyunculuk yapıyorum. Ee, ama kısa,
Son çıkış olarak hani son 2-3 dizideki çıkışınız.
yani işlerimin kısmetine diyeyim.
Harika. Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Mehmet Bey ile birlikte farklı olarak katılıyorsunuz geceye.
Evet.
Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Altın Kelebek'te e, bulunmaktan çok mutluyum. E, benim de hem dizi olarak hem şarkıcı olarak iki tane Altın Kelebeğim var. O yüzden Türkiye'nin bir tane Altın Kelebeği var. E, çok güzel bir gece. Mehmet de Almanya'da çok ünlü bir Türk e, oyuncu. E, burada benim hem sinema filminde beraberiz hem de e, klibimde oynayacak. E, orada tanınan bir oyuncu, çok başarılı bir oyuncu. Bu gece de bana eşlik ediyor kavalem olarak yanımda. Sen de bir şeyler söyle istersen. Türkçe biraz.
Yok sen zaten her şeyi söyledin.
Ha.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi eğlenceler.
Çok mersi.